Kıymetli öğrencilerim, bugün sizlerle inşallah karenin alanını bulmayı öğreneceğiz inşallah çocuklar. Şimdi karenin alanını çocuklar bulurken 3 tane yolumuz var, yöntemimiz var. Birinci yol çocuklar, şurada karemiz var görüyorsunuz çocuklar. Karenin alanını kaplayan birim kareleri sayalım. Yani karenin alanını kaplayan birim kareleri tek tek sayıyoruz çocuklar burada. Bakın şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49 tane birim kare vardır. Alan eşittir 49 birim karedir. Birinci yolumuz bu. Şimdi gelelim çocuklar ikinci yolumuza gelelim. İkinci yolumuzda çocuklar karenin alanı tekrarlı toplama işlemi yaparak bulalım. Karenin alanını çocuklar tekrarlı toplama işlemi yaparak bulacağız inşallah. Karenin içindeki her bir sırada bulunan birim kare sayılarını toplayacağız çocuklar. Bakın çok basit. Burada yazdım ben onları çocuklar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bakın bir sıra. 2 sıra. Yine aynı şekilde. 3 sıra, 4 sıra, 5 sıra, 6 sıra, 7 sıra var çocuklar görüyorsunuz. Ve her sırada da çocuklar 7 tane ne var çocuklar? Bakın her sırada 7 tane birim karelerimiz var çocuklar. Ve ben bunu hesaplarken çocuklar alan eşittir. Sırayla her sırayı toplayarak karemizin alanını buluyorum çocuklar. Bakın şurada 1, 7 yazdım 7. İkinci 7. Üçüncü 7. Dördüncü 7. Beşinci 7. Altıncı 7. Yedinci sıradaki bakın 7. sıra çocuklar 7. Yan yana yazdım. Sırayla sırayla topladığımda çocuklar 14, 21, 28, 35, 42, 49. Karemizin çocuklar alanı 49 birim karedir. Geldim çocuklar. Üçüncü yolumuza geldim çocuklar. Bakın üçüncü yolumuzda çocuklar karenin alanını çarpma işlemi yaparak bulacağız inşallah çocuklar. Bakın çarpma işlemi yaparak bulacağız. Karenin içinde 7 sıra çocuklar bakın. Karenin düzeltiyorum. Karenin içinde 7 sıra. Bakın şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sıra ve her sırada 7 adet birim kare vardır bakın.
Bakın her sırada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir daha tekrar ediyorum çocuklar. Karenin içinde 7 sıra, 7 sıra, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Her sırada 7 adet birim kare. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O yüzden çocuklar ben çocuklar her sırayı yazdım. Her sırada kaç tane vardı? Kaç birim kare vardı? 7. Bakın 7. Ve her sırada 7 adet de birim kare olduğu için onu da 7'yi yazdım. 7 kere 7 49 birim kare. Yani çocuklar şu karemiz çocuklar. Burada toplam 7 tane birim kare var. Burada da toplam 7 tane birim kare var. Ben çocuklar iki kenarı çarparsam, iki kenarı birbirleri çarparsam çocuklar karenin alanını buluyorum. Bu kadar basit çocuklar. Evet, geldik. Dikdörtgenin çocuklar, dikdörtgenin alanı çocuklar. Birinci yol çocuklar. Dikdörtgenin alanını kaplayan birim kareleri sayarız çocuklar. Hepsini sırayla sayarız birim karelerini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60 çocuklar bakın. O zaman alan eşittir 60 birim karedir. Geldim ikinci yol. İkinci yol çocuklar. Dikdörtgenin alanını çarpma işlemi yaparak bulalım. Burada çocuklar bu da çok basit. Dikdörtgenin çocuklar içinde 5 sıra. Bakın. İçinde 5 sıra var. Dikdörtgenin içerisinde 5 sıra bakın. 1 sıra, 2 sıra, 3 sıra, 4 sıra, 5 sıra vardır. Ve her sırada 12 adet birim kare vardır. Her sırada bakın çocuklar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Olduğundan dolayı çocuklar bakın 5 sırayı yazdım. 5 çarpı 5 çarpı. Her sırada 12 adet birim kare var çocuklar. Onu da 12 yazdım. 5 ile 12 çarparsak nedir çocuklar? 60 birim karedir çocuklar. Yani kısacası çocuklar dikdörtgenin alanını bulurken kısa kenarı ile uzun kenarını çarparsanız dikdörtgenin alanını bulabilirsiniz çocuklar. Hoşça kalın, iyi günler.